Evet arkadaşlar, ben Pro Gamers'tan Abdullah. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayız. Ahmet burada nereye bakıyor? Evet, konuğumuz Ahmet. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Abdullah.
Evet, Ahmet nereye bakıyor burada arkadaşlar sizce? Bu bizim ödüllü sorumuzdur. Ee,
Vallahi hiç bilmiyorum ben de nereye baktım, hiç hatırlamıyorum ya.
acaba nereye bakıyor?
Benim orada gözlerim mi kapalıydı, uykuya mı kapandım, neredeydim hiç hatırlamıyorum gerçekten.
Evet. Ee, ödüllü sorumuz.
Acaba kimler soruyu bilecek? Apo ne ödülü var? Söyleyebilir misin?
Söyle, e, Minecraft Ahmet neden yere bakıyor cevabını bulursak Minecraft Survival videomuza konuk olma konuk oluyorlar. Ee, eğer o videoda ölmezlerse bir ödülümüz daha varmış. Öyleymiş.
Arkadaşlar çok kolay bir soru yani. Videolardan da belki görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Facebook sayfamıza attık fotoğrafı. Acaba Ahmet nereye bakıyor? Evet Ahmet, istersen videoyu burada sonlandıralım.
Sonlandıralım.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ödüllü sorumuz. Ahmet neden yere bakıyor? Cevabını bulursanız Minecraft Survival videomuza konuk oluyorsunuz. Eğer o videoda ölmezseniz bir tane daha hediyemiz var. Evet, burada sonlandıralım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.